Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin menajeri Günfer Günaydın'la birlikte dergi çekimlerine devam ediyor ve ekiple birlikte çok güzel dergi çekimlerinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Oldukça güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin ve ekibinden gelen muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Ve paylaşımlarımız yine her zamanki gibi birbirinden güzel. Günfer Günaydın menajer olarak her zaman Kerem Bürsin'in yanındadır. Ve muhteşem dergi çekimleri devam ediyor. Sizler için özel görüntüler gelmiş olacak. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.